Hepinize iyi akşamlar. Pasliga Çanakkale Gümüş Kura çekimlerine hepiniz hoş geldiniz. Ben Pasliga Çanakkale'nin yardımcı koordinatörü, aynı, aynı zamanda spikeri Burak Ağaoğlu. İnanılmaz on bir takım var. Hepsinin isimleri burada yazılı. Öncelikle takımların isimlerini sayarak başlayayım. Rock'n'Ball, Esnaf, White Tigers, Sarıyer, Real Kale, D Y D Yapı, Sağlık F C, Kale Tigre, Derbentbaşı, Karşı Taraf F K ve Beylerbeyi. Çanak, Pasliga Çanakkale Gümüş Kupa'da mücadele edecek takımlar. Öncelikle takımların ismi hepsi ayrı ayrı teker teker yazılı. Bunları katlayıp fanusa koyup ondan sonra kura çekimine başlayacağız. Size formattan bahsedeyim. Tam on bir takımdan oluşacak bir turnuva Gümüş Kupa. Bu ilk on bir takımdan on takım kura olarak çekilecek. Son takım, fanustan çektiğim son takım e, ilk turu bay olarak geçecek. Hazırsanız evet, isimleri katlayarak fanusa koyalım ve kura çekimimize başlayalım. Gümüş Kupa'da bu arada karşılaşacak bütün takımlarda başarılar dileriz. Pasliga Çanakkale ailesi olarak.
Bu arada yanımızda emeği geçen organizatörümüz Ahmet Cander, misafirlerimiz Rock'n'Ball'dan Yiğit Doğan ve Batu Alpacar, Kale Tigre'den Selim Can Tümer ve Beylerbeyi Kaptanı Orkun Doğuş Özdemir de yanımızda. Onlar da bizimle bu kura çekimini izlemeye gelen takım kaptanlarımız. Evet, birazdan kura çekimimiz başlayacaktır. Evet. Neredeyse az bir şey kaldı. Evet. Bu arada gümüş kupamızı da kadrajımızdan eksik etmedik. Bakalım bu güzel kupanın sahibi hangi değerli takımımız olacak? Heyecanla beklemekteyiz. Evet. Bütün takımlarımızın isimlerini kağıtlarımıza koyup katladık. Tamamen kuralları, takımları ben çekeceğim. Şimdi biraz karıştıralım. Formatta da anlattığım üzere ilk on takımı kağıtlara çekeceğim ve karşılaşmaları ekleyeceğim. Son takımımız, yani fanustaki kalan kağıttaki son takım ilk turu bay geçecek sayın seyirciler ve sayın buraya gelip izleyenler de dahil. Evet, öncelikle sayın organizatörüm başlıyorum kura çekimine de.
İlk kurayı ben çekmek istiyorum.
Tabii ki. Ee, ilk kurayı organizatörümüz Ahmet Cander çekmek istedi. Evet, Ahmet Bey buyurunuz.
İlk takımımız Derbentbaşı F K.
Evet. Derbentbaşı F K Gümüş Kupa'daki çektiğimiz ilk takım. Evet, şimdi kura çekimini Kale Tigre'den, Kale Tigre'nin sayın değerli kaptanı Selim Can Tümer var. Selim Can Bey hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Evet. Evet, kura çekimini Selim Can Bey yapacak. Heyecanla bekleyiz. Heyecanlıyız.
Kendi takımımı çektim. Kale Tigre.
İnanılmaz. Evet, ikinci takımımız Kale Tigre. İlk mücadele Derbentbaşı ve Kale Tigre arasında gerçekleşecek. İki takıma da başarılar. Şimdi ise kura çekimini Beylerbeyi'nin değerli kaptanı Orkun Doğuş Özdemir yapacak. Hoş geldiniz Orkun Bey.
Hoş bulduk.
Şöyle kupamızı alalım. Şu tarafımıza Orkun Bey. Buyurunuz.
Wild Tigers.
Evet, Big Tigers. İkinci mücadelemizdeki karşılayacak ilk rakip.
White Tigers olacak. White Tigers. Evet. White Tigers'ın rakibini çekmek üzere Rock'n'Ball'un değerli kaptanı Yiğit Doğan var. Evet Yiğit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet Yiğit Bey kura çekimini yapıyor.
Sağlık F C.
White Tigers'ın rakibi Sağlık F C. İkinci karşılaşmamızı tamamladık. Üçüncü karşılaşmanın ilk rakibini çekmek olan, çekmeye gelen Batu Alp Bey.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Batu Alp Bey.
Hoş bulduk.
Rock'n'Ball'un değerli oyuncusu da bizlerle.
D Y D Yapı.
D Y D Yapı. Kamerayı da gösterelim lütfen.
Şöyle.
Evet. Üçüncü mücadelemiz D Y D Yapı. D Y D Yapı'nın rakibini ben çekeceğim. D Y D Yapı. Evet.
Hı.
D Y D Yapı'nın rakibi Rock'n'Ball. D Y D Yapı Rock'n'Ball mücadelesinde ilk defa da başarılar dileriz. İlk üç mücadeleyi tamamladık sayın izleyenler. Şu ana kadar çektiğimiz takımları ve karşılaşmaları sayayım. Derbentbaşı Kale Tigre, White Tigers Sağlık F C, D Y D Yapı ve Rock'n'Ball. Hız kesmeden diğer takımlarımızı çekelim. Tekrardan kurayı ben çekeceğim. Evet, şöyle karıştırıyorum. Evet. Dördüncü karşılaşma. İlk takım karşı taraf F K. Evet, karşı tarafın rakibini çekmek üzere. Tekrardan kurada kura çekimini ben yapacağım sayın izleyenler. Evet, karşı tarafın rakibini çekmek üzereyim. Beylerbeyi F K. Karşı taraf ve Beylerbeyi dördüncü mücadele olacak. İki takıma da başarılar. Pasliga Çanakkale Kapanış sezonunda playofflarımız devam etmekte bu arada. İzlemeyi ve takip etmeyi unutmayınız. Evet, beşinci mücadeleyi olarak çekiyorum sizlere. İlk takım Çanakkale Esnaf. Son iki takımımız kaldı sayın izleyenler. Çekeceğim takım Çanakkale Esnaf'ın rakibi olarak beşinci maç olarak tamamlayacağız ve e, kuradaki son takım ilk turu bay geçecek. Karıştırıyorum.
Çanakkale Esnaf'ın rakibi ve son mücadeledeki karşılayacak takım Real Kale. Mücadelemiz tamamlandı. beş maçımız kurallarını çektik. Son takımımız olarak da playoff'tan ilk turu bay geçecek olan takımını açıklıyorum sizlere. Sarıyer Gümüş Kupa'da ilk turu bay olarak geçti.
Kura çekmesek ince derlerdi.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, Gümüş Kupa'da karşılayacak olan bütün takımlara başarılar dilerim. Mücadeleleri tekrardan sizlere göz geçirmek istemek gerekirse karşılaşmaları sayayım. Derbentbaşı Kale Tigre, White Tigers Sağlık F C, D Y D Yapı Rock'n'Ball, Karşı Taraf Beylerbeyi, Çanakkale Esnaf ve Real Kale Gümüş Kupa'da karşılayacak olan isimler. Bu mücadelenin kazandığı kazananları ve bay olarak Sarıyer seçmiştik. Bu altı takımın da karşılaşmalarından sonra çeyrek finale üç takım kalacağı için biz oynanan karşılaşmalardan en az gol yiyen takımı bir üst tura taşımayı yarı finale çıkacak olarak göreceğiz. Yani şöyle beş maçı tamamlandıktan sonra Sarıyer'le beraber altı takım kalmış oluyor çeyrek finale. Çeyrek finalde üç takım kalacağı mücadelelerinden sonra üç takım yarı finale çıkacak ve yarı finale çıkacak olan dördüncü takım ise bu karşılaşmalarda en az gol yiyen takım olarak belirlenecek ve yarı final karşılaşmaları sizlere gerçekleştirecektir. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu akşam Pasliga Çanakkale kapalı sezonunda çeyrek final mücadeleleri olacak. Karşılaşacak olan bütün takımlara başarılar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar.